Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sonunda beklenen gün geldi. Bu ya beklenen bir gün müydü bilmiyorum ama bu mavi nakavı almak istiyordum ben. Ve alıyoruz arkadaşlar. Sonunda be. İşte bu. Tabii oyun yüklenebilirse. Aa, mavi nakav geldi. Ben bunu koyarım bir zaman. Başka bir zaman. Ay ben seni yiyeyim, çok tatlış. Mavi nakav. <laughs> Bebek ya şirinler büyüdüğünde çok o nasıl ses? Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber başka işlerimiz de var. Bugün şu darbukayı da alacağım. Bakalım bu nasılmış. Ses. Pat pat yapıyor yani, çok fazla bir özelliği yok. Bunun gitarı güzel ya. Gitar diyorum yani, şöyle bir şey. Bakın çok güzel. Bugün aslında Mavi Nakal'la beraber oynayacağız ve bugün artık şuradaki son eşyayı da çıkarmaya çalışacağız. Tekte çıkar mı bilmiyorum. Çıkmadı da. Hızlı çıkmasını ümit ediyorum. Çünkü elmaslarımı bitirmek istemiyorum hepsini. Ben şu an elmaslarımın hepsini bitirmek istemiyorum gerçekten. Tamam, sakin ol. Aa, çıkmıyor, çıldıracağım. Çıkmıyor gerçekten. Çıldıracağım. Elmasım bitiyor. Çıkmazsa alırım bak şurada. Abi şaka mı? Hı? Çıkmıyor. Bu arada benim elimde biraz elmas kalır diye düşünmüştüm. O bile kalmadı ya. <laughs> Çıkmıyor ya. Bu nasıl iş ya? İşte bu. Sonunda.
Yemin şu yüzlükten alsam daha karlıydım ya. Yemin ederim çok gıcık oldum. Ya abi elmasım 54 kaldı ya. Arkadaşlar şöyle bir kötü haberim var. Diğer güncellemeleri çok fazla gösteremeyebilirim. Yani ne çıktığını gösterme şansım çok düşük yani. Tamam, bu takılı. Pantolon da takılı. Şapkasını hemen takalım. Şapkasını da taktık. Kulaklık zaten yok. Kulaklığı çıkaralım. Şöyle. Eldiveni de. Eldiveni de yok zaten. Ayakkabısı dursun. Kendi ayakkabısı. Gözlüğü de yok. Maskesi de yok. Çantası da bu. Tamam. Ve artık bu seti tamamladık. Çok gıcık oldum. Yani abi mavi makavın adını koymaya çalışacağım. Ama ne olur bakın arkadaşlar, bir sürü şey aldım. Mavi nakav aldım. Artık bu seti tamamladım. Şu şarkı aletini de aldım. Şöyle bunu güzel. Bir de şu şarkı. Bunlar hep önde oluyor sanırım. O yüzden bir şey yapmayacağım. Bakın bunu aldım. Ya ne olur bir abone, bir like ya. Ne olur arkadaşlar. İzlenmelerimiz de düştü. Ne olur arkadaşlar. Yakında bu arada Brawl Stars videosu gelecek. Zaten şu an geliyor da. Böyle maç. Maç yani. Maç atacağım. Az kaldı. Arkadaşlar. Birazcık da canım istemiyor. Ama ne olur bir abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar ya. Gerçekten. Yani bu arada ben bunun parçası sandım ya. Dur ben bir şey deneyeceğim. Bu susadı değil mi? Kendimizi kel kafa yaparsak oyunda arkadaşlar ne oluyor? Bu böyle bir şapka. Tamam. Bu kalsın ya. Bu sadece önünü böyle güzel gösteriyor yani. Saçınız olmazsa çok berbat gözükebilir. Bir de ben Peter Toys'un saçını aldığım için, bir de o mavi olduğu için iyi uydu ya. Ya tam düz çizgi gibi. Mavi nakavı da giydirelim hemen. Bazı petlerin adı gerçekten benziyor.
Gel bakalım. Ya bu mavi olduğu için ben bunu erkek olarak düşüneceğim her zaman. Kız çıkarsa ağlarım. Tabi oyunda istediğinizi kız biliyorsunuz, istediğinizi erkek. <laughs> Çok saçma. Ben hemen bir şey bulacağım. Yaşlı amcaları benzedi lan. Oğlum elleri Allah'ım. Ne yaptım ben? Tamam, gözlük yeter. Bir de şöyle bir kral tacı. Tam. Allah'ım şu. Tam bu yakıştı bari. Ve mavi nakavımız arkadaşlar. Bakın mavi nakav. Bu da arkasından ne çıkarıyor? Arkasından ne çıkardığını göremiyorum. Arkasından böyle rengarenk şeyler çıkarıyor arkadaşlar. Bu arada yeni güncellemeyi ben size tanıtacağım bir gün arkadaşlar. Banyo mu geldi? Gözüm yeni böyle scooterlar falan gelmiş. Arkadaşlar onu alacağım. 65.000 param var. 70.000'e bir tane set veriyor. Bu arada ben arkasından ne çıkarıyor? Taktım kafayı. Böyle partiküller de çıkarıyor. Böyle rengarenk de ışık çıkarıyor. Böyle partiküller. Yani güzelimsi. Yani Allah ben bunu almak istiyordum. Yani Mardin G güncellemesinin bu petini almak istiyordum. Çünkü belki bir daha gelmez bu diye düşünüyorum ben. Gelme ihtimalleri de var tabii de. Diğer Mardin G güncellemesinde belki gelir. Vay be. O zaman videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu video bu kadar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.